Merhaba arkadaşlar, bugün Bu Şehir Girdap Gülüm adlı türkümüzün solfejini yapacağız. Parçamız dört dörtlük bir parça. İlk ölçüyle başlayalım arkadaşlar. İlk ölçümüz Es, Mi, Fa, Fa, Mi, Fa, Es, Mi, Fa, Fa, Mi, Fa. Fa'da süsleme yapıyoruz. Hemen ardına Mi, Fa, Sol, Sol, Fa, Mi, Re, Do. Mi, Fa, Sol, Sol, Fa, Mi, Re, Do. İlk ölçüyle ikinci ölçüyü birleştirelim. Mi, Fa, Fa, Mi, Fa, Mi, Fa, Sol, Sol, Fa, Mi, Re, Do. Es, Mi, Fa, Fa, Mi, Fa, Mi, Fa, Sol, Sol, Fa, Mi, Re, Do. İki, üçüncü ölçümüz Do, Re, Mi, Do, Re, Mi, Mi, Fa, Mi, Re, Mi. Do'da süsleme yaptık. Do, Re, Mi, Mi, Fa, Mi, Re, Mi. Mi, Fa, Mi, Re, Mi hızlı olacak. En sondaki mi'de de süsleme yapıyoruz. Do, Re, Mi, Mi, Fa, Mi, Re, Mi. İlk 3 ölçüyü birleştirelim. Es, Mi, Fa, Fa, Mi, Fa, Mi, Fa, Sol, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Do, Re, Mi, Mi, Fa, Mi, Re, Mi. Sonra dördüncü ölçümüze geçelim. Re, Mi, Fa, Fa, Mi, Re, Do, Si. Re, Mi, Fa, Fa, Mi, Re, Do, Si. İlk dört ölçüyü birleştirelim. Mi, Fa, Fa, Mi, Fa, Mi, Fa, Sol, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Do, Re, Mi, Mi, Fa, Mi, Re, Mi, Re, Mi, Fa, Fa, Mi, Re, Do, Si. Beşinci ölçümüz Si'de süsleme yaptık. Si, Do, Re, Re, Mi, Re, Do, Re. Re, Mi, Re, Do, Re yine hızlı olacak arkadaş. Re, Mi, Re, Do, Re, Re, Mi, Re, Do, Re. Si, Do, Si, Do, Re, Re, Mi, Re, Do, Re. İlk beş ölçü birleştirelim. Es, Mi, Fa, Fa, Mi, Fa, Mi, Fa, Sol, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Do, Re, Mi, Mi, Fa, Mi, Re, Mi, Re, Mi, Fa, Fa, Mi, Re, Do, Si, Si, Do, Re, Re, Mi, Re, Do, Re, Do. Sonra altıncı ölçümüz Do, Re, Mi, Fa, Mi, Re. Re dörtlük bir noktalı re olduğu için uzatıyoruz. Do, Re, Mi, Fa, Mi, Re. Yani ilk en baştan beri birleştirelim. Es, Mi, Fa, Fa, Mi, Fa, Mi, Fa, Sol, Sol, Fa, Mi, Re, Do, Do, Re, Mi, Mi, Fa, Mi, Re, Mi, Re, Mi, Fa, Fa, Mi, Re, Do, Si, Si, Do, Re, Re, Mi, Re, Do, Re, Do, Re, Mi, Fa, Mi, Re.
Tekrar işareti var. Burası saz bölümü, iki kere çalıyoruz. Sonra şeye geçelim. Bu şehir girdap gülüm olan bölüme geçelim. Es'le başlıyor. Es. Es. Sol, la, la. Burada ince notalardan çalıyoruz. Sol, la, la, la. Es, sol, la, la, la. Sonra sol, la, si, la, la, es, la. Sol, la, si, la, la, es, la. İki ölçü birleştirelim. Sol, la, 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 sol, la, si, la, la, es, la. Sonra es, sol, si, la, sol, fa, mi, sol, fa, fa, es, fa. Şu si hemen yan, la'nın yanındaki si arkadaşlar. Yani şurada la'nın yanında hemen si var. Burada la'nın yanında hemen si. Sol, si, la, sol, fa, mi, sol, fa, fa, es, fa. İki ölçü birleştirelim. Sol, la, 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 sol, la, si, la, la, es, la, es, sol, si, la, sol, fa, mi, sol, fa, fa, es, fa. Burası bu şehir girdap gülüm olan bölüm. Bir daha çalayım. Sonra feleğin bir suyu var adlı bölüme geçelim. Es, mi, fa, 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 mi, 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 re, mi, fa, mi, re. Mi, fa, fa, fa da süsleme yaptık. Fa, mi, mi, mi de süsleme yaptık. Mi, re, mi, mi de süsleme yaptık. Fa, mi, fa, mi, re. Es, mi, fa, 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 mi, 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 re, mi, fa, mi, re. Hem ardından re, fa, mi, re, do, la, si. Re, fa, mi, re, do, la, si, la, si, la, si, la, si, la hızlı olacak. Sonra orada iki tane si bir bağla birleştirmiş. Si, do, re.
Yani Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, pardon, mi, fa, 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 mi, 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 re, mi, fa, mi, re, re, fa, mi, re, do, la, si, la, si, do, re. İki bağ birleştiği için o si'yi uzattım. Es, mi, fa, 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 mi, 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 re, mi, fa, mi, re, re, fa, mi, re, do, la, si, la, si, do, re, re, fa, mi, re, do, si, la. Burayı sadece bağlamayla çalayım. Burası da yine iki tekrar şeklinde. Sonra Yezid'in harcı zulüm olan bölüme geçelim. Es, mi, fa, fa, es, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, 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 sol, fa, mi, mi. Bir daha alayım. Mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, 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 sol, fa, mi, mi. Fa, sol, fa, mi, mi hızlı olacak. Hemen ardına mi, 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 re, do, do, re, mi, re, re, re. En baştan birleştirelim. Sonra Feleğin de yandım gülüm. Orada hem birinci bölüm aynı ama hızlı bölümler yok. Nasıl yani? Mi, fa, fa, mi, fa, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, mi, re, mi, re, mi, fa, fa, mi, re, do, si, si, do, re, re, do, re, do, re, mi, fa, mi, re. Yukarıda aynı, sadece şeyler yok. Hızlı bölümler. Hani mi, fa, mi, fa, mi falan onlar yok. Şimdi en baştan bölüm tüm türküyü bir tekrarıyla beraber solfejini yapayım. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, fa, mi, re, do, si, si, do, re, re, mi, re, do, re, do, re, mi, fa, mi, re, e, es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, mi, fa, mi, re, mi, re, mi, fa, fa, mi, re, do, Si, si, do, re, re, mi, re, do, re, do, re, mi, fa, mi, re. Es, sol, la, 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 sol, la, si, la, la, es, la, es, sol, si, la, sol, fa, mi, sol, fa, fa, es, fa, sol, sol, la, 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 sol, la, si, la, la, es, la, es, sol, si, la, sol, fa, mi, sol, fa, fa, es, fa, mi, fa, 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 mi, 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 re, mi, fa, mi, re, re, fa, mi, re, do, la, si, la, si, do, re, re, fa, mi, re, do, si, la. Es, mi, fa, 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 mi, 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 re, mi, fa, mi, re, re, fa, mi, re, do, la, si, la, si, do, re, re, fa, mi, re, do, si, la. Es, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, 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 sol, fa, mi, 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 re, re, do, do, re, mi, re, re, re. Es, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, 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 sol, fa, mi, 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 re, do, do, re, mi, re, re, re. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, mi, re, mi, re, mi, fa, fa, mi, re, do, si, si, do, re, re, do, re, do, re, mi, fa, mi, re. Es, mi, fa, fa, mi, fa, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, do, do, re, mi, mi, re, mi, re, mi, fa, fa, mi, re, do, si, si, do, re, re, do, re, do, re, mi, fa, mi, re.